Duyurulan yeni yasama yılında TBMM'yi ve TBMM Başkanlığı'nı göreve çağırıyoruz. TBMM'nin yeni yasama döneminin ilk gününden son gününe dek kadınlara karşı şiddetle mücadele konusunda Türkiye'deki tüm kurumlara eşitliğin sağlanması ve ayrımcılıkla mücadele yönünden örnek olacak bir çalışma yürütmesi gerektiğini hatırlatıyoruz. İçinde Türkiye'li parlamenterlerin de bulunduğu Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nin Eşitlik ve Ayrımcılıkla Mücadele Komitesi 11 Eylül 2020 tarihinde İstanbul Sözleşmesi ile ilgili bir açıklama yayınlamış ve parlamenterleri göreve çağırmıştı. Açıklamada ayrıca tüm üye devletlere, sivil topluma, bölgesel ve uluslararası örgütlere 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'nde İstanbul Sözleşmesi ve bu sözleşmenin kadına yönelik şiddete bir son verilmesinde oynadığı hayati role verdikleri desteği pekiştirecek etkinlikler düzenlemeleri için çağrıda bulunulmuştu. Eşitlik için Kadın Platformu olarak komitenin bu çağrılarını destekliyor. İstanbul Sözleşmesi, anayasa ve ulusal yasalar çerçevesinde TBMM'yi kadına karşı şiddetle mücadelede oynaması gereken tarihsel rolün gereğini yerine getirmeye çağırıyoruz. Bu nedenle tüm yetkililere ve özellikle de TBMM Başkanı Sayın Mustafa Şentop'a sesleniyoruz. 1. Acilen hala resmi çevirisi yapılmamış olan 15 Ekim 2018 tarihli Grevio Türkiye raporunun resmi çevirisini yaptırınız ve raporu tüm milletvekillerine ulaştırınız. 2. Raporun hükümet, bakanlıklar ve yargı kurumları, ulusal ve yerel düzeyde ilgili tüm kamu kurumları, üniversiteler, yerel yönetimler, siyasi partiler, meslek örgütleri, medya, kadına yönelik şiddet alanında çalışan STK'lar ve diğer sivil toplum örgütleri ve tüm ilgili kesimlerle kapsamlı bir şekilde paylaşılmasını sağlayınız. Kendi eylem planlarını ve geri bildirimlerini isteyiniz. 3. Meclisin ilk işlerinden biri olarak Grevio Türkiye raporunun TBMM'de görüşülmek üzere özel olarak gündeme alınmasını sağlayınız. İlgili kamu kurumları, üniversiteler, yerel yönetimler, siyasi partiler, meslek örgütleri, kadına yönelik şiddet alanında çalışan STK'ların görüş ve önerilerini alarak ve TBMM'deki tüm parti sürece dahil ederek Türkiye'nin şiddetle mücadele konusundaki yol haritasının, eylem planının geniş katılımla çıkarılması için çalışınız. 4. Kadına karşı şiddet ve İstanbul Sözleşmesi ile ilgili çalışmaları 1 Ekim 2020 tarihinden itibaren TBMM gündemine alınız. Meclisin tüm çalışmalarında İstanbul Sözleşmesi'nin gerektirdiği ilkeleri hayata geçirmeye özen gösteriniz. 5. Eşitlik için Kadın Platformu'nun 17 Eylül 2020 tarihli basın açıklamasında da talep edildiği gibi Kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü kapsamında 25 Kasım günü TBMM'de özel bir oturum düzenleyerek kadına karşı şiddetin önlenmesi ve İstanbul Sözleşmesi'nin 70. maddesi gereği sözleşmenin uygulanması konusundaki parlamenter denetim görevinin yerine getirilmesini sağlayınız. EŞİK olarak TBMM Başkanlığı'nın yanı sıra tüm parti, siyasi partileri ve milletvekillerinin tüm sivil toplumu kadına karşı şiddetle mücadelede kendi üzerine düşen sorumlulukları yerine getirmeye, bu alanda çalışan kadın örgütlerini desteklemeye çağırıyoruz.